İTÜ Meteoroloji ve Afet Yönetimi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mikdat Kadıoğlu gün ortasının konuğu. Hocam merhabalar, hoş geldiniz gün ortasına.
Merhaba Hülya Hanım.
Hocam şimdi öncelikle çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Bu seri konuşalım, yani nedenini konuşalım. Aslında çok uzun süredir konuşuyoruz. Yani bu tarz oluşan manzaraları da konuşuyoruz. Siz de zaman zaman sağ olun programlarımıza bağlanıyorsunuz, katılıyorsunuz. Ya yıllardır da siz de dikkat çekiyorsunuz işte bu manzaralara bakıldığında. Dere yatağına yapılan evler var, işte onlar bir daha yapılmasın diyorsunuz. Bu evler işte ne olacak, yıkılmalı mı, yıkılmamalı mı? Yani köprülerin yıkılması normal mi? Kim yaptı bu köprüleri? Yani bunun hesabı kitabı yok mu diyorsunuz? Diyorsunuz da diyorsunuz. Bir taraftan iklim ön raporu da açıklandı geçen günlerde. Karadeniz suyu sıcaklıkları da artacak. Akıllarda da bir dolu soru var. Yani çok daha büyük sel felaketleri mi geliyor diye. Ben bu kafamdaki oluşan o soruları derleyip toparladım. Sözü tamamen size bırakıyorum hocam. Bir anlatın, biz neyle karşı karşıyayız? Nasıl bir felaketle karşı karşıyayız? Bugün ne oldu? Yarın ne olacak? Nasıl önlemler almamız gerekir? Ne dersiniz? Nasıl dersler çıkarmamız gerekir? Ya da çıkarabiliyor muyuz? Çıkarıyor muyuz?
Şimdi Hülya Hanım, bu <clears throat> konuları hep konuşuyoruz. Ben anlatmaktan bıktım, usandım. Yani sizin <laughs> muhabir arkadaşlar arayınca reddediyorum. Yani ayıp oluyor ama yani konuşmak boşuna konuşuyoruz. Yani şu anda sel olan bölgede, daha önce de sel olan bölgelerde yıkılan binaların yanına yine aynı şekilde bina yapımına devam ediyor. Yani biz önce bu problemi bir durduramıyoruz. Yani bu problemi bir frene basıp bu araba yanlış yolda gidiyor. Bunu bir durduramıyoruz. Yani bu devam ediyor bunlar. Ders almıyoruz. Yani İstanbul'da Ayamama'daki sellerde çok insan öldü. Çok büyük kayıplar oldu. Yani mahkemelerde bilirkişi olaraktan o ölen insanların olduğu binalara giderken bile hakimlerle yanımızda hocalar yan tarafta yine aynı şekilde bina yapıldığını görüyoruz.
Tabii.
Yani bir konuşmanın, yani şeylerin bir faydası olmuyor. Sistemde bir değişiklik, yaklaşımlarda bir değişikliğe gitmemiz gerekiyor. Yani bu imar iskan planlamalarıyla bu ruhsat verilme tarzı, yani bir dere yatağında dere yatağında bina yapmanın yönetmeliği yok. Yani deprem yönetmeliği çıkarttık o kadar büyük afetlerden sonra deprem bölgelerinde bina yapmanın bir yönetmeliği var. Ama sel taşkın yatakları adı üstünde taşkın yatağı, taşkın. Şimdi demin muhabir bey diyordu ki, Uzay Bey, evlerin giriş ve bodrum katları.
İnanabiliyor musunuz? Yani evlerin giriş ve bodrum katı. Taşkın yatağında sıfır giriş ev olur mu? Taşkın yatağında bodrum kat yapılır mı?
İnanıyorum çünkü değişen bir şey yok. Yıllardır bu yayınları yapıyoruz. Yani ne kafa değişiyor ne sistem değişiyor.
Değişmeyecek.
Yani değişen bir şey yok. Dere yatağının üstüne o taşkının olduğu yerde Bodrum'a ilk girişte yani öyle bir
Yapılaşma
yapılabilir mi? Olabilir mi?
yok ama bizde normalleşmiş bu. Normal görülüyor. Yani dere yatağın, taşkın yatağında normal, yani bir yağmur olmadığı bir günde gidip ev yapıyoruz. Sonradan da yağmur yağınca dere taşınca dereyi suçluyoruz. Aslında burada taşkınlık yapan biziz. Taşkınlık yapmışız, derenin yatağına girmişiz, taşkın yatağına girmişiz. Adı üstünde taşkın yatağı bu. Yani sen buraya bina yapamazsın. Taşkın tehlike bölgesine bina yaparsın. O da 100 yılda, 200 yılda, 300 yılda yağabilecek en şiddetli yağışa göre su basma seviyesini yüksek yaparsın. Yani bunun kuralları var ama Türkiye'de bu kurallar yok. Türkiye'de Hülya Hanım, su basman diye bir kavram var mimarlıkta, inşaatta. Bunun su basmasıyla suyla ilgisi kaldırılmış. İnanıyor musunuz? Adı su basman ama suyla ilgisi yok. Bunu bordür taşına bağlamışlar. Bordür taşından tepede de 60 santim örneğin, derede de 60 santim. Bir kere bunları tamamen değiştirmemiz gerekiyor ve bunu konuşup konuşup duruyoruz. Yani dere yatağında şu anda bu korona yüzünden de çok büyük yerleşime büyük bir şey var. Bina yapılıyor. Ben de işte kaçtım Trabzon Maçka dağlarına ama dere yatağında değilim. Herkes doğaya kaçıyor ve bu yapsatçılık da en büyük problem.
Tabii tabii.
İnsan bunu yapanlar bu bodrum katı da dükkanda satmak istiyor. Oradan para kazanmak için. Ama mesela Samsun'da eski Türk evleri Çarşamba. Çarşamba Eseraltı türküsüne bile bakarsanız Çarşamba'daki eski Türk evleri altı boştur, direkler üzerine yapılır. Bugün Amerika'da bile bu tayfunlardan dolayı sel basan yerlerde binaların altı boştur, direkler üzerine yapılır. Dere yatağına, dere yatağına asla yapılmaz.
Ne olacak peki?
Taşkın yataklarına yapılırken de
Mesela ne dersiniz, bu yapılan evler var yani burada zarar görmüş ama hala da yerinde duran. Yıkılmalı mı bunlar?
bunların <laughs> yıkılması bir yana yenisine müsaade etmemek gerekiyor.
Ya hocam artık oradan geçtik, vallahi geçtik.
Şimdi devlet
Yani biz yıllardır bu yayını yapıyoruz, söylüyoruz.
yıkılmasa
Sizin gibi uzmanlar, böyle bu kadar mesai harcayan insanlar yani bu işe söylüyorlar artık. Yani dere yatağına ev yapmayın diyorlar. Orada zarar gören evler yıkılsın diyorlar. O anlamda sistem değişmeli diyorlar. İşte izin verilmesin diyorlar.
ruhsat
Yani diyorlar da diyorlar. Yani
Yapılan bir şey yok. Bunları şimdi yara saracağız. Bunlara yardım edeceğiz. Bu binaları, evleri yeniden yapacaklar. Yani bu birkaç sene sonra bu yeniden tekrarlayacak. Yani taşkınlarda bir tekerrür vardır. Ormanlarda 20 yıl gibi yakıt biriktikçe bir tekerrür vardır.
Olur tabii.
Hatlarında enerji biriktiği zaman 100 yılda 200 yılda faya göre yine bir tekerrürü vardır, tekrarlar. Taşkınlarda da böyledir bu. Yani burada yağan yağmura suçu bulmak değil, yağan yağmurdan etkilenmememek için tedbir almamız gerekiyor.
Ha çünkü nedir?
Buranın adı
Çünkü nedir? Sizler yani sosyal medyayı çok aktif kullanan bir uzmansınız aynı zamanda, bir öğretim üyesisiniz, akademisyensiniz ve onun dışında dediğim gibi programlarda yine çoğu zaman kırmıyorsunuz, yer alıyorsunuz. İklim ön raporları da açıklandı. Yani görünen bir şey vardı, geliyorum deniyordu. İşte küresel ısınma <clears throat> ortada. İklim raporları açıklanıyor. İklimdeki değişiklikler, oradaki dengesizlikler zaten ortada. Yani Türkiye'de coğrafi olarak bu küresel ısınmanın en net hissedildiği yerlerden biri işte merkezde duruyor. Bir taraftan sellerle boğuşuyoruz, bir taraftan orman yangınlarıyla boğuşuyoruz, bir diğer taraftan sıcaklığın tavan yaptığı 49-50 dereceleri görüyoruz. Yani şaka değil. Şimdi bu rapor da açıklandı. Görünen o ki bir taraftan işte Karadeniz'in suyuna bakıyorsunuz, o su sıcaklıkları artacak, yani su ısınacak. Yani daha büyük sel felaketleri gelebilir, orman yangınları olabilir. Yani her türlü değişikliğe gebe, bu yaz kuraklık geliyor bir kere. Bunlar biliniyor ya, bunları biz işte okuduğumuz makalelerle bir şekilde öngörebiliyoruz. Açıklanan o raporları didik didik inceliyoruz. Ya bir şekilde bir politika oluşmalı herhalde. Bir iklim politikası oluşmalı. Yani bırakın artık o dere yatağına yapılan, bırakın artık o köprüleri. Çünkü köprüler yıkılıyor işte burada da kendi kendimize konuşuyoruz. Yani o köprülerin yıkılması normal mi? Normal, çünkü kim yaptı bu köprüleri diye, bunun hesabı kitabı yok muydu yapılırken diye soruyoruz. Orada öngörülemiyor mu diye soruyoruz. Demek ki böyle bir sıkıntı var. Bu iklim raporunda siz incelediniz hocam. Ne dersiniz? Daha büyük felaketlerle mi karşı karşıya kalacağız? Biz böyle önlem alamazsak ne olacak bilmiyorum.
işte Hülya Hanım, biz iklim değişikliği raporunun 4 tane bölümü var. 4 ana bölümden oluşuyor. Birisi mevcut iklimi anlatıyor ve bundaki bilimsel bulguları ortaya koyuyor. Bunun insanı nasıl iklimi değiştirdiğini, insanın etkilerini artık net bir şekilde ortaya koyuyor.
Ya.
İkincisi gelecekteki olası iklimin nasıl şiddetleneceğini, iklim değişikliğini nasıl olacağını anlatıyor. Biz bu ilk kısımla ilgiliyiz. Bundan sonraki kısım sizin dediğiniz gibi riski değerlendirmek ve bölgesel uyum. İşte biz burada yokuz. İklim değişikliği diye gidiyoruz, bağırıyoruz, çağırıyoruz, suçu da ona atıyoruz. Ama iklimle beraber bizim nasıl değişeceğimize, neler yapmamıza, bu uyum nasıl sağlamamıza geldiği zaman hiç yokuz ortalıkta. Yani iklim değişikliğine göre bu sellerin daha şiddetli, Daha fazla olacağını da dikkate alaraktan özellikle bu taşkın yataklarını, mesela ben diyorum ya 100 yıllık, 200 yıllık yağış, belki 300 yıllık yağışı iklim değişikliğini dikkate alarak daha güvenli olmak için 300 yıllık yağışa göre planlamamız gerekiyor.